Değerli arkadaşlar, görülüyor ki iki yaklaşım içerisinde iki bin yirmi üç seçimlerine gidiyoruz. Önümüzde iki görüş var. Bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticilerinin de kendi ikrarları ve kabulleriyle ifade ettikleri Türkiye'yi bölüp parçalama noktasında birleştikleri, ittifak halinde oldukları aldatıcı ittifak, yıkıcı ittifak olan bir yaklaşım. İkincisi ise gerçekten milletimizin aydınlık geleceğine daha özgür, daha müreffeh, daha itibarlı bir büyük ve güçlü Türkiye'nin geleceğine dönük bir yapım ittifakı, eser ve hizmet siyasetine dayanan yapıcı, olumlu, kucaklayıcı Cumhur İttifakı. İşte bu nedenle biz Cumhur İttifakı olarak hakikaten tam bağımsız Türkiye, muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkma hedefini ortaya koyan Mustafa Kemal Paşa'nın öncülüğünde kurulan Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında gerçekten iki bin yirmi üçte işte bu hedefleri tam manasıyla gerçekleştirdiğimiz bir Türkiye olarak iki bin yirmi üç diyoruz. Alemlere rahmet olarak gönderilen ve kendisinde en güzel örnekler bulunan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesine nail olan, yirmi bir yaşında bir çağ açıp bir çağ kapayan ve benim kudretimin eriştiği yere sizin hayaliniz erişemez diye meydan okuyan genç Fatih Sultan Mehmet Han'ın bin dört yüz elli üç fethinin altı yüzüncü yılı münasebetiyle iki bin elli üç diyoruz. Ve size ebedi bir yurt bıraktım, emanet ettim diyen dedemiz Sultan Alparslan'ın izinde iki bin yetmiş bir diyoruz. Dolayısıyla bu konuda seksen dört milyon insanımızın tamamını kucaklayan, birlik ve beraberlik içerisinde, güçlü ve büyük Türkiye'nin öncülüğünde adil ve merhametli yeni bir küresel düzeni bütün insanlık için hediye etme ufkunu, idealini, hedefini ortaya koyan bir yaklaşım içerisinde kararlılıkla milletimiz için çalışıyoruz. Bütün insanlık için çalışıyoruz. Yıkmak için, bölmek için değil, birleştirmek için, bütünleştirmek için, ayrıştırmak için, kamplaştırmak için değil, kucaklayarak büyük hedeflere hep beraber yelken açmak için siyaset yapıyoruz. Siyasetimizin temelini ahlaka dayandırıyoruz. Asla aldatıcı, kandırıkçı, takiyeci siyasete geçit vermiyoruz. Ahilik ve yaranlık kültürünün merkezi olan Çankırı'mızın milletvekili olarak ifade etmek isterim ki, bugüne kadar aziz ve asil milletimiz ayıplı siyasetçilerin ve partilerin pabucunu dama atmıştır ve dama atmaya da kararlıdır. Bunun sonucunu inşallah iki bin yirmi üç Haziran'ında zamanında yapılacak seçimlerde de aziz milletimiz bütün bu olayları değerlendirerek maşeri vicdanında tartarak karar verecek ve mutlaka emperyalistlere ve emperyalistlerin devşirdikleri yaklaşımlara, zihniyetlere gerekli cevabı mutlaka en güzel şekilde verecektir. Bu duygu ve düşüncelerle her birerlerinize selam ve hürmetlerimi sunuyorum değerli arkadaşlar. Sorusu olan var mı? Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum değerli arkadaşlar. Allah'a emanet olun.